Antalya'da düğün konvoyunda trafiği durduran sürücü gelin ve damadın etrafında drift yaptı. Görüntüler sonrası harekete geçen trafik polisleri sürücüye dokuz bin yüz yirmi beş lira para cezası kesti. İki ayda ehliyetine el konuldu.
Kepez ilçesi Habibler Mahallesi ile Elmalı Hamdi Yazır Caddesi kesişiminde meydana gelen olayda düğün konvoyunda bulunan bir kişi kavşakta trafiği durdurdu. Sürücü daha sonra gelin ve damadı aşağı indirerek etrafında uzun süre drift attı. Gelin ve damadın büyük tehlike atlattığı o anlar cep telefonu kamerası tarafından kayda alındı. Sosyal medyada çekilen görüntüler çok sayıda kişi tarafından izlendi. Olayın ardından harekete geçen Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekipler araç sürücüsünün Musa K olduğunu tespit etti. Bulunduğu adreste yakalanan sürücü drift attığı için dokuz bin yüz yirmi beş T L para cezasına çarptırılıp ehliyetine de iki ay el konuldu.